Teknoseyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde
Şimdi sen bunu seçtin değil mi? Az önce. Bir bak de.
Ya bunu seçmemin nedeni şimdi bu gerçekten sütlaca benziyor. Çünkü içinde pirinç var belli yani.
Bakayım. Evet pirinç var içinde.
Baba, babacığım.
Dört tane.
Bunların gibi şey değil böyle kimyasal olarak oranları.
Bak şimdi sana söyleyeyim mi? Buna pirinç katmışlar.
Bunu gerçekten pirinçle yapmışlar.
Buna pirinç nişastası katmamışlar fazla. Bunda buğday nişastası var büyük ihtimalle. Pirinç katmışlar buna. Pirinçten yapmışlar.
Tamam. İşte benim demek istediğim şu.
Ya evet.
Bu gerçekten hani sütlaç yediğini
Gerçek sütlaç bu.
Ya ha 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 ha.
sütlaç yediğini anlaşılıyor bunun.
Yani şey bu. Nasıl desem annem yapsa böyle yapar. Ama bu 60 lira. Ve biraz şekerli geldi bana.
Her şeyin bir bedeli var.
Şimdi yalan yok.
Ya he he.
Na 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 na.
Şekeri fazla kaçırmış gibi geldi. Ne? O ne?
Kirli havasına,
Evet, altta müzik. Altında müzik koyalım. Bu acı abi.
Bunları ye.
Onlar çok kötü. Ya bak bu gerçekten hani söylemedim ama Migros'un ki jöle lan.
Ye onları ye ye.
İçinde böyle şeker basıp basılmış jöle. Yani böyle tadıyorum. Böyle içinde patlıyor yani şeker.
Hayır o zaten şey yapmış olabilirler bak. Sütlaç niyetine değil de böyle neydi o jöleler var ya.
Aynen aynen. Jö- ama çok kötü bak.
Neydi?
Abi çok kötü yani. Yani yok vallahi bak almam.
Abartma ya adamlar şey yapma şimdi.
Almam mümkün değil almam.
Çok da sikimli.
Çok kötü. Niye böyle hani yapmayın böyle bir ürün. Bence Migros'un yapmaması lazım. Tekrardan bir deneyeyim.
Ne? Onun kıvamını tutturamamışlar.
Süt, süt gibi yani. Sütlü pirinç. Sütlü şekerli pirinç.
Fabrikadan çıkarken fabrikadan çıkarken kıvamını tutturamamışlar. Evde yapın en güzeli evde yapın. Evde yiyin.
Evde yapsa 15 liraya üretemez ki.
Şu üçü yine iyi bence.
Evet şu üçü iyi. Şu A101. Bim ve e, pastane sütlacını ben o kadar şey yapmadım. 60 lira olmasına rağmen ama alınır yani. Hani ev, ev sütlacını özlediysen alırsın.
Vay canına!
Hadi Şimdi 60 şöyle bir şey var.
Bunun miktarı daha iyi.
60 liram var tamam mı? Tamamen 60 lirayı sütlaca mı verirsin yoksa şu 15 liralık sütlaca mı alırsın?
Ben ne yaparım biliyor musun aslında?
Hiçbirini almazsın.
Giderim. Adam bildi.
Ya hayır.
Çünkü evde yaparım. Evde daha mantıklı.
Almak zorunda. Sütlaç almak zorundasın. Birisi senden sütlaç istemiş.
Ben de git kendin al derim.
Ne yapacaksın? Hangisini alacaksın?
Pirinç haşlayı.
Çok güzel fikir ya. Hiç aklıma gelmemişti. Harika fikir ha bu.
Pirinç açacağım diyor hala. Ya birinden birini seçsen hangisini alırsın? Normal video yapıyoruz burada.
İkisini de seçmem. Çünkü ikisini de alamam. İkisi de fena değil. Güzel yani.
What?
<laughs> Bu nasıl bir şey? İkisini de alamam. Ama ikisi de fena değil güzel.
Şöyle yapayım. Yarısını bundan alayım. Yedi buçuk oraya da veririm. Onu alırım.
Hayır hayır şimdi bunu bunu mu bunu mu hangisini?
Yedi buçuk da ona veririm. Onu alırım.
Birincisini seçmen lazım.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat şunu.
Hiçbir şey bildiğim yok.
E, tamam.
Ama bunu 60 lira vermem.
Ha, ben de ona 60 lira verdim.
En fazla bunun nedir? 30 lira.
Kaç para?
En fazla o da.
30 lira diyorsun.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Çok kötü. <laughs> Gözümü kapatsam daha iyi.
Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
<laughs> Abartma. Çok <laughs> abartıyorsun. Yanlış şeyler söylüyorsun.
Şimdi ya abartıyorum ama
İşte bu da abartma işte. Saçmalama.
Çünkü anlaşılmak istiyorum.
ya ondan dolayı bu bana.
Böyle anlaşılamazsın. Şimdi
Şimdi biz bunların hepsini yedik. Bunlar da çöpe gidecek. Yalan değil mi? Gerçek mi doğru mu? Çöpe gidiyor.
Sen, Serkan abi.
Yapmayın abi şimdi. Bak işte israf bunlar.
Sana ne la?
<laughs> Sen bundan fabrikadan üretiyorsun.
Ne alakası var ya?
Günde 10 bin adet mi üretiyorsun? Kaç bin adet üretiyorsun? Türkiye, tüm Türkiye'yi düşünsen daha fazladır tahminen.
Şimdi şöyle bir şey var. Sen biraz önce sen biraz önce dedin yok parti mallar değişiyor, tadları falan.
Çöpe gidiyor bence. Bak ben Migros'unkinden bir, bir kez daha yemiştim. Aynı. Hiçbir fark yok. Hatta dedim ki ben acaba tarihi geçmiş mi? Hani tarihe yakın mı yedim diye. Yok. Aynı. Hiçbir tat yok.
Ama şöyle bir şey de var.
Şokunun, şokunkini hiç yememiştim.
Şimdi
O, o bana sanki su gibi geldi yani. Böyle ama bak böyle sallayınca su gibi gelmiyor. Tuhaf bir şekilde üstünde katman var.
öyle bir şey var. Şimdi demek ki bu ürünler hala satılıyorsa hala bir talep var demek ki. Eğer talep olmasa zaten bu ürünler tekrar piyasaya sürmezler.
Tamam ben çok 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 merak ediyorum.
Demek ki bunların da bir alıcısı var.
Şu Migros'unkini sevenler varsa Allah aşkına reklam atacağım bu videoya. Hani izlensin diye. Söylesin de ben Migros'unkini seviyorum desin. Başka hiçbir şey demiyorum.
Yani
Göndereyim ben.
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, dört buçuk hiç değil.
10, 10 tane benden lan. Vallahi bak Migros neydi bu? İnternetten var ya Migros Express'ten.
10 kişi çıkıp derse abi ben bunu çok seviyorum mesela yollayacağım mı hepsini? Ha?
Yok.
Ne oldu?
İlk ilk be, ilk 5 kişiye yollayabilirim.
Ne oldu?
10 tane.
İlk 5 kişi.
İlk 5 kişiye 10 tane şeyden e, 10 tane yollanmıyor zaten.
Ya s- git ya.
3 tane yollanıyor. Üçer üçer yollarım.
Ya saçmalıyor ya. Boş yapıyor.
Şeyde Migros hemen de var ya Migros hemen miydi?
Yollamaz böyle bir şey yapmaz. Dolandırıcı bu yapmayın. İnanmayın.
Dolandırıcı bu- yapmayın da Allah aşkına ya.
İnanmayın buna.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.